Evet, bugün pazar günü ama biz mücadelemize devam edeceğiz. Pazarda olsa elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Biraz da dinleniriz. Sabah sporumuzu da yapıyoruz. Yeşillik alanda. Tesbihatımızı da yapıyoruz. İnsanı hem manen hem bedenen rahatlatıyor. Evet. Motorumuzun son durumu bu. Zımparamız yapıldı. Temizliğimiz yapıldı. Boyamız atıldı. Yeni ayaklığımız takıldı. Yeni frenimiz takıldı. Fren kablomuz gelecek yeni. Lastiğimiz tamir edildi. Lastiğimiz şişirildi. Bakalım. Sonunu hep beraber göreceğiz.